Çekya galibiyeti sonrası döner krizi yaşayan millilerimiz bir gecede yüz kilo döner yedi. Avrupa Şampiyonası'nda fırtına gibi esen A milli takım, kamp yaptığı Barsinghausen'de döner krizine girdi. üç yüz porsiyon döner yediler. üç haftadan fazla süredir Hannover yakınlarındaki Fuchsbachtal otelinde kalan milliler, son on altıya yükselmenin coşkusunu gece yarısında söyledikleri üç yüz porsiyon döner, yüz kilo ile kutladı. Sipariş Hannover'in meşhur dönercisinden verildi. Restoran işletmecisi Daldar Junaid verilen üç yüz porsiyon döner siparişi için, "Bir telefon aldım ve birisi Türkiye takımının menajeri olduğunu, üç yüz porsiyon döner siparişi vermek istediğini söyledi. Üstelik üç saat içinde hazır olmasını istiyordu. Buna inanamadım," dedi. Dönerler otelde bulunan yüz elli kişilik personele, güvenlik görevlilerine, polis memurlarına ve milli futbolcular arasında pay edildi. Bir futbolcu üç porsiyon yedi. Junaid, "Oyuncular bundan çok keyif aldı. Hatta biri üç porsiyon yedi. Ama kim olduğunu söylemeyeceğim. Meslek sırrı," diye ekledi. Milli takım yetkilileri, Avusturya maçının ardından da aynı yerden döner siparişi vermeyi planlıyordu. Ancak Leipzig'e olan mesafenin uzak olması nedeniyle bu plan suya düştü.